Abi beni buraya getirdiniz, bırakmıyorsunuz ya. Tamam, yanlış yere geldik de yani. Düzgünce tarif edin de gidelim ya, hadi ya. Allah Allah, beni bekletiyorsunuz burada. Abicim benimle ilgileneceğim, niye konuşmuyorsun? Ya konuşmazsan konuşma. Dayı ne yapıyorsun dayı? Allah Allah, bunlar da bir tuhaflar ya. E geldik buraya arkadaş var ya, gidemiyoruz da. Neyse gidelim abi, yapacak bir şey yok. Aracımıza binelim de. Allah billah senin de belanı. Evet, herkese selam arkadaşlar. Afrika'dayız. Yanlışlıkla sevkiyatı buraya getirmişiz. Buradan sevkiyatı başka yere götüreceğiz. Evet, şu şekilde bir aracımız ve dorsemiz var. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi. O zaman çıkalım. Haydi selametle. Yapacağınız işe. Aman hiç yardımcı olmayın. Şuradan yavaşça çıkalım da bir yere sürtmeden. Evet, Afrika'dayız. Gördüğünüz gibi yollar bu şekilde. Burada da trafik var mı? Varmış anasını satayım. Dayı öyle bir silime geçtin ki yanımdan. Vallahi billahi. dokuz yüz elli üç kilometrelik bir yolumuz var. Gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağız. Aracımızda biraz daha hasar var. Bakalım ileride yaptırabilir miyiz bilmiyorum. Hepsine bakacağız. Işığımız yandı. Gidelim. Eyvallah. Haydi bakalım.
Şu şekilde bir dorsemiz. Aa, teyze orada dileniyor. Evet, buralar inşaat bölgeleri. Bizi yanlışlıkla buraya gönderdiler. Buradan çıkıyoruz bakalım. S C S zaten bu tarz haritaları yapmadığı için bunu ek bir mod ile dosyaya atıp kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sürümü önemli. Sürümü orijinal olmadığı sürece oyuna girmeniz imkansız arkadaşlar. V T C dört ne la? Değişik. Dayı çok yavaşladık. Sinyal ver lan. Allah Allah. Kavat. Evet, Afrika'dayız arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizlerin desteği önemli. Hadi beni bir beş yüz abone yapalım. Sizlerin desteği gerçekten çok önemli. Sizler varsanız varız. Yani sizlerin sayesinde motive oluyoruz bu videoları yaparken. Ne olmuş da burada? Gördüğünüz gibi aynı bizim köye gider gibi. Kızılcahamam yolları gibi. Şöyle biraz şey yapalım da. Evet, buradan soldan gitmek yasakmış. Dayı öyle bir yavaşladın ki.
Evet, kırmızıya yakalandık. Haritayı beğendim ya. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Harbiden. Afrika'da böyle yapılar kalmış. Trafik polisi mi? Aynen, trafik polisine benziyor. Evet. Toprak yola girdik. Vay yavrum vay. Vay yavrum vay. Toprak yollar. Şu bir tane meşhur ot- otobüsler oluyor ya. Afrika'nın. İçi kalabalık oluyor böyle, üstte falan taşıyor. Serçe mi la o? Allah Allah. Oğlum buralar nasıl yollar lan? Harbiden değişik ha. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok enteresan yollar buralar. Vay yavrum vay. Ya Kirkenes'te anca var bu yollar. Baksanıza abi, gittiğimiz yere bak. Harbiden değişik yani. Uzunları yaktım diye mi şey yaptı acaba? Oo dayı. Tam şey terörist arabalar ha valla.
Dedim bir an bitmeyecek herhalde toprak yol. Evet, sonunda gidiyoruz. İnşallah bizi çevirmezler bir yerde. O ne olmuş da? Kaza mı yapmış? Oo, kaza yapmış arkadaşlar. Tır kayaya çarpmış. Geçmiş olsun. Gerçekten enteresan. Evet, sizlerde ne var ne yok. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Çok engebeli yollar yapmışlar ya. Gerçi bu buranın doğası öyle gerekiyordu herhalde. Öyle yapmışlar. Aa, şurada taş var. Taşa çarpmayak da. Geçtim vallahi. Dujda. Çok değişik bir yer. Allah Allah. Hakikaten enteresan yollar yapmışlar. Sağa dönüş yasak. Buradan sola dönüyoruz. Hadi bakalım. Aha, bizi toprak yola soktu gene. Vay yavrum vay. Şehir geride kaldı. Biz burayı anca bitiririz. Dorsenin güzelliği beni öldürüyor vallahi.
Toprak yol ne zaman bitecek ki acaba? Bitecek gibi gözükmüyor arkadaşlar. Yani ses bir, biraz şey olabilir ama güzel ya gene de. Ya seviyorum ya bu yolları. Oo, bir tane giden var. Hemen arkasına yapışalım. Şöyle biraz basayım burayı da şimdi anca çıkarsın. Dayı ne yapıyorsun dayı? Selamünaleyküm. Ne arıyorsun buralarda? Issız bucaksız toprak yollarda. Afrika'nın yollarında. He? İyi dayı. Bekle geliyorum. Dayı zaten seni sollayamam da. Çünkü yollar bayağı kötü. Sıkıntı yaşamayalım. Dayının Şuval Müller dosyası var. Güzelmiş. Hadi dayım be. Geri kaçırma. Şöyle çayımı da yudumlayayım da. Geliyorum dayı. Arkamdan iki tane araba geliyor. Oğlum ne ara geldiniz lan? Allah Allah.
Evet arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin desteği gerçekten benim için önemli. Bu videoya on like gelirse bir sonraki videoda güzel bir araç moduyla karşınıza çıkacağım. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yakıt durumu nasıl acaba? İyi bir şeyler var. Ben şu sol taraftan bir tamirciye gireyim ya. Bir dakika. Dayılar yavaş gelin de. Oğlum burada bisikleti falan var la. Nereye gidiyorsun lan? Şurası benzinlik. Şu arada kaldı herhalde. Servis. Servis nerede dayı? İleride mi? Eyvallah eyvallah. Allah razı olsun. Adamla adam adam. Görüyorsun değil mi? İyi, hadi gidelim bakalım. Dorsemiz güzel. Aracımız da güzel ha. Araçtan hiç bahsetmiyorum. Scania niye dönmedi? Heh. Araç kalkmadı. Selamünaleyküm. Şöyle hemen aracı bir tamir edeyim. Tamam, dorseyi de hallettik herhalde. Dayı ne yapıyorsun dayı? Selamünaleyküm. Şöyle döner miyim? Dönerim. Şurada bir tane araç vardı ya. Şu araç dikkatimi çekti. Bakayım bir. Ee, ilk defa böyle şey bir araç gördüm yani. Bozuk böyle kazalı bir araç görüyorum yani. Harbiden çok değişik.
yedi yüz beş kilometre yolumuz kalmış. Yanılmıyorsam bu video bir saat falan sürer. Şöyle şuradan döneyim. Evler de değişik. Hakikaten evler değişik yani. Abla da sokağın ortasında yürüyor. Alafia. Alafia. Değişik. Biraz şöyle basabilirsem. Gölün etrafından dolaşıyoruz. Dayı beni be- beklemeden gitti. Gölün etrafından gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Hakikaten güzel yerler yani buralar. Yani E T S'de bu tarz yerlerin olması lazım. Benim keşfettiğim çok az yerler var. Kirkenes'in olduğu yerler güzel. Şuradan bir yavaş gideyim. O değil, akşam ettik mi? on ikide mi çıktık? Aynen, akşamüstü olmuş. Vay arkadaş. İnşallah yetişiriz.
Tam benim istediğim yollar yani. Gerçekten benim beğendiğim, yani sürekli oynamak istediğim yollar bu şekilde olacak abi. Baksana sabahtan beri yardırıyoruz yani. Görüyorsun değil mi? Toprak yol bitti sanırım. Ana gene kaza olmuş. Allah Allah. Dayı nasıl beceriyorsunuz ya? Geçmiş olsun. Ha, suyun içinden geçeceğiz. Vallahi suyun içinden geçiyoruz. Çok ilginç. Sonunda asfalta yola çıktık. Şöyle ben bir sola çıkayım. Malı yetiştirmem lazım. Yani iki saat ben sizi bekleyemem. O yüzden geçmiş olsun size. Ben şöyle yapıştıracağım baba. Kusura bakmayın yani. Ben şöyle.
Yapıştıracağım. Eyvallah. Değişik isimler. Selamünaleyküm. Gene suyun içinden geçtik.